Merhaba çocuklar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün hikayelerimizin en kıymetlilerinden en güzel kelimeleri öğreniyorum hikayelerine devam edeceğiz. Eğer hazırsanız hikaye diyarımızın hadi hep birlikte kapısını açalım. Hazır mısınız? Başlıyoruz o zaman saymaya. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Masal diyarına gideriz biz. Az gideriz, uz gideriz. Dereye, tepeye düz gideriz. Tepelerden bir rüzgar sesiyle yel gibi gittik. Derelerden şıkır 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 sel gibi vardık hikaye diyarının kapısının önüne. Anahtarlarınız nerede çocuklar? Hadi bulun gelin. Ben de hikaye anahtarımı bakayım nereye koymuşum? Ah, buraya koymuşum. Anahtarım hikaye sandığımın içindeymiş. Siz de buldunuz mu? Hadi o zaman hep birlikte hikaye kapısını açalım. Bugünkü kelimemiz şıkırt olsun. Siz de şükürt deyin. Olur mu? O zaman başlayalım. Şıkırt, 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 şıkırt. Şıkırt, şıkırt. Evet, kapıyı açtınız. Hoş geldiniz hikaye diyarına. Hadi oturun da bakalım hikaye sandığında bizi hangi hikaye bekliyor? Bugünkü hikayemiz benim en güzel kelimelerimin içinde yer alan Elhamdülillah hikayesi. Kitabımız Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından yayına hazırlandı. Yazarı Sema Çelem. Çizeri ise Nur Dombaycı. Bakalım elhamdülillah ne demekmiş çocuklar? Erdem bu sene anaokuluna başladı. Okula gitmeyi çok seviyor, her sabah annesini uyandırmadan yataktan fırlıyordu. Üstelik annesi kahvaltıyı hazırlarken kendi kendine giyinebiliyordu. Siz de kendi kendinize giyinebiliyor musunuz çocuklar? Mesela çoraplarınızı, hırkalarınızı, ayakkabılarınızı kendi kendinize giyebiliyor musunuz? Ya da aranızda anaokuluna giden var mı? Veya ilkokula?
Ama hafta sonu okul kapalı olduğu için arkadaşlarını ve okulunu çok özlüyordu. Erdem okulu çok seviyormuş. Eminim sizlerin de içinde okulu çok seven arkadaşlar vardır. Bir pazartesi sabahı erkenden kalktı. Okula gideceği için çok sevinçliydi. Annesi odasının kapısını açınca, "Anneciğim, servisimin gelmesine ne kadar var?" diyerek annesinin boynuna atladı. "Çok şükür Erdemciğim," dedi annesi. "Nihayet okul gününe kavuştun." "Evet anne, şimdi gidip hemen ezberledim duayı öğretmenime okumak istiyorum. Sonra da boyama kitaplarımı açar, güzelce boyarım." Birlikte mutfağa geçtiler. Babaannesi ve dedesi kahvaltı masasında onları bekliyordu. Babası çoktan işe gitmişti. "Hayırlı sabahlar delikanlı," dedi dedesi. "Sabaha kavuşturana hamdolsun." Babaannesi elhamdülillah diye sözleriyle onayladı dedesini. Erdem kahvaltıdan sonra okula gitti. Arkadaşlarıyla çok güzel etkinlikler yaptı. Oyunlar oynadı. Okulda çok eğlendi. Güzel güzel vakitler geçirdi. Hemen öğlen olmuştu. Öğretmenleri elhamdülillah çocuklar bugün harika gün geçirdik deyip çocukları evlerine uğurladı. Ne güzel vakitler geçirmiş, oyunlar oynamış. Erdem eve dönünce kapının önünde bir sürü ayakkabı gördü. "Misafirlerimiz var," dedi annesi. Erdem içeri girip misafirlere hoş geldiniz dedi. Bakalım kimmiş misafirler? Annesi misafirlerin çocuklarını işaret ederek arkadaşların senin okuldan dönmeni bekliyorlardı. İstersen odana gidip birlikte oynayabilirsiniz dedi. Çocuklar hep birlikte Erdem'in odasına geçtiler. Erdem oyuncak sepetini odanın tam ortasına koydu. İstediğinizi alabilirsiniz arkadaşlar dedi. Ne güzel bir davranışta bulunmuş. Siz de oyuncaklarınızı paylaşın olur mu çocuklar? Gelen arkadaşlarınızla birlikte böylece güzel güzel oynarsınız. Erdem'in rengarenk arabaları vardı. Hepsi bir araba seçti. Ama henüz ne oynayacaklarını bilmiyorlardı. İçlerinden biri hadi arabalarımızı yarıştıralım dedi. Diğeri benim arabam çok küçük, siz beni geçersiniz dedi. Tamirci olup arabalarımızı tamir edelim teklifi ise kızların pek de hoşuna gitmedi.
Kızlardan biri ben trafik polisi olmak istiyorum deyince kabul ettiler. Bütün arabaları dizdiler. Polise bir şapka, bir de düdük ayarlandı. Tam oyuna başlıyorlardı ki Erdem'in annesi onları yemeğe çağırdı. Benim kızım da polis olmak istiyor, biliyor musunuz çocuklar? Sizin de aranızda böyle polis olmak isteyen var mı? Beraber masanın etrafına oturdular. Hadi bakalım besmele ile başlayın, afiyet olsun dedi Erdem'in annesi. Hep birlikte yemeklerini bir güzel yediler. Çocuklardan en büyüğü her zaman verdiği nimetler için Allah'a teşekkür edersek ve elhamdülillah dersek güzel olur dedi. Hep birlikte elhamdülillah dediler. Allah'ın verdiği nimete teşekkür ettiler. Şimdi rahatça arabalarıyla oynayacaklardı. Polis düdüğünü öttürdü. Önce sağdan gelenlere yol verdi. Bu arada yayalara dur işareti yaptı. Arkadan gelen bir ambulansa yol vermeleri için uyardı bütün araçları. Oyuna öyle dalmışlardı ki annelerinin onları seyrettiğini görmemişlerdi bile. Bir anne, "Ay ne güzel oyun kurmuşlar bizimkiler" dedi. "Benim de canım oynamak istedi" dedi diğeri. "Ne güzel arabalar baksanıza, bizim hiç böyle oyuncaklarımız olmadı" dedi bir başkası. "Şimdikiler çok şanslı" dedi Erdem'in babaannesi. Erdem başını kaldırıp elhamdülillah dedi. Büyükler oradan çıkarken hep birlikte gülüştüler. "Bunlar büyümüş de küçülmüş kardeş" diye fısıldadılar birbirlerine. Ne güzel bir hikayeydi değil mi çocuklar? Elhamdülillah kelimesini öğretti bize. Hikayenin sonunda bazı sorular var. Bakalım soruların cevabını tahmin edebilecek misiniz? Hikayede kimler vardı? Kimler vardı çocuklar? Tabii ki kahramanımız Erdem vardı. Ve Erdem'in annesi vardı, ev ahalisi vardı, bir de arkadaşları. Erdem'in o günü nasıl geçti? Erdem o gün neler yaptı? Senin bir günün çoğunlukla nasıl geçiyor? Erdem o gün ne yaptı çocuklar? Sabah kalktı, ailesiyle birlikte kahvaltı yaptı. Sonra okula gitti, arkadaşlarıyla oyunları oynadı. Sonra eve geldi ve evde onları arkadaşları bekliyordu değil mi? Peki siz nasıl geçiriyorsunuz günlerinizi? Sizin de mi arkadaşlarınız var? Siz de mi oyunlar oynuyorsunuz? O zaman aferin size. Sen de Erdem gibi okula gitmeyi seviyor musun? Sen de okula gidiyor musun peki? Hangi okula gidiyorsunuz? Anaokulu, kreş, ilkokul bir mi? Eminim her biriniz okulu çok seviyorsunuz.
Tatil olduğunda, okula gitmediğinde okulu, öğretmeni ve arkadaşlarını özlüyor musun? Erdem çok özlemişti. Eminim her biriniz de özlüyorsunuzdur arkadaşlarınızı. Okula giderken erkenden yatar, erkenden kalkar mısın? Yoksa zor mu uyanırsın? Bence çocuklar erkenden uyuyorlardır ve erkenden de sabah kalkıyorlardır. Öyle düşünüyorum. Peki elhamdülillah ne demek? Onun manasına biraz bakalım mı isterseniz? Elhamdülillah genel itibariyle bizim Allah'a şükranlığımızı, teşekkürümüzü ifade eden bir kelimedir çocuklar. Allah'ın bize verdiği nimetler için ona hamd ederiz. İyi ve kötü durumlarda Allah'ı hatırlar, ona hamd ederiz. Hamd etmek, Allah'ın övgüye layık olduğunu söylemek ve hatırlamak demektir. Elhamdülillah o zaman bizi varlığıyla var eden ve her şeyi bize sunan Allah'a elhamdülillah diyoruz. Bugünkü hikayemiz burada bitti. Yine gökten üç elma düştü. Elmalardan biri siz çocuklara, hamd eden, elhamdülillah diyen çocuklara. Diğeri hikaye anlatıcısı Havva ablanıza. Üçüncü elma ise kime gitsin? Evet, bugün elhamdülillah kelimesini öğrenen arkadaşımız Erdem ve arkadaşlarına gitsin. Onlar da elmalarını bir güzel yesinler. Sonra ne desinler? Elhamdülillah. Allah'a emanet olun çocuklar. Hikayemiz burada bitti. Kendinize iyi bakın, olur mu?